Oradan gelir, oradan giderler de. Yineden de geliyorlar. Sağ olsun.
De var. Sabaha kadar beni de arıyor. Evet. Büyük çalışıp evde işte idare ediyorsun.
Uzun da saçlarımı burada kestim ha.
Şeyler söyledi de arayacağım diyeyim acaba İsmail evde mi konuşalım.
Ben ne diyor? <laughs> Küçüğü seni ben kime salsam.
Yakın dostum şişelerin dibi onlar.
Yukarıdan aldılar görüntü. Bir de aldı.
Sinemaya geldim. Bu akşam sinemaya geldim.
Evet. İyi oldu işte bak. Seda'nın hayrına görmeyen görecek. Belki öbür dünyada.
Bazı bize sormuyor, dünyada onu soruyor. Böyle bay bay. Yap, ayla.
Bir de bir öpücük yap. Öpücük de.
İyi gelmemiş, gizli bir zaman gelmişim yanında şimdi hep de gelmemiş. Vallahi.
Hiç.
Ben Karköy'de de ben de gelir.
Güzel de güzel.
Bana göre değil ha. Ben yaşlıyım ha.
Sinemaya gideceksin, mutlu musun, heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Ben bu beni torun beni getirdi ya. Ben onun için. <laughs>
Bugün mahallemizdeki yaklaşık kırka yakın kadınla birlikte sinema etkinliği yaptık. Daha önce hiç hayatında sinemaya gelmemiş, A V M'ye gelmemiş kadınlarımızla birlikte böyle bir etkinlik düşündüm. Bugün başta nenem olmak üzere, nenem şu an doksan yaşında. Yani hayatında sinema değil, daha önce hiç A V M'ye bile gelmemişti.
Ee, o da bizimle birlikte bugün geldi. Avatar filmini de getirdik. Hem kadınlara bir değişiklik olsun, etkinlik olsun diye, hem de mahalledeki kadınlarla güzel bir anımız olsun diye böyle bir etkinlik düşündüm. Sadece kadınlara yönelik değil ama bir kadın muhtar olarak böyle bir etkinliği yapmak gerçekten çok güzel.
Sağ olsun muhtarımız çok, yani hem seviyoruz hem candan hem genç hem bayan bir muhtar olduğu için çok mutluyuz. Biz severek onu başa getirdik. Bu yani yedi göz olarak onu seçtik ve getirdik. Bugün de sağ olsun bize bir etkinlik, sinema etkinliği yapıyor. Biz de severek geldik, katılıyoruz. Böyle ne kadar olur şey arkadaşlarımız sağ olsun hepsi geldiler. Ondan sonra bu, yani bu mutlu günde hepimiz de beraberiz. Bu sinema etkinliklerine ilk defa gidenler de vardır. Yani bu bahçeden, işten dolayı gidemeyenler, dışarıda gezemeyenler vardır. Onlar da bu mutlu günde, onlar da sinemayı ilk defa heyecanla izleyecekler.
Sinema izlemeyen arkadaşlarımız var. Hep birlikte sinema izleyeceğiz bugün. Onunla gurur duyuyoruz, onu çok seviyoruz. İnşallah onunla birlikte bir ömür boyu beraber olacağız.
Diğerleri de gelsin. Şöyle de Gülsüm abla yukarı. Bizde eksik herhalde kaldık mı yok.